Anlayamadım. Böyle bir şey söylemene izin veremem.
Beni bu pembe dizileri de çekirdeğe de sen
O daha bir çocuk.
Bir kadın. Onu diskodan çok iyi hatırlıyorum.
alıştırdın Turna, alacağın olsun.
Bak şimdi, gözün ayırmadan izliyorsun ama.
Lütfen Bernardo, o küçük kızın aslında seni takip ettiğini hiç
E, senin yüzünden işte.
İyi, kapatayım o zaman.
fark etmedin mi?
Kapatma.
O yeri bana o önerdi.
Dinle, televizyondan daha önemli bir mevzu var şu anda.
Oraya sık gittiği açık. Orada karşılaşmamızda ne tuhaflık var.
Bak gene bana Halil'i anlatmaya başlarsan külahları değişiriz.
Hayır, tabii ne tuhaflık olabilir ki?
Sıkı dur. Bu evden iki kişi dün akşam aniden bir yerlere gitti.
Ve sen de onun bir hayranın olduğunu söylerken bana yalan söyledin.
Bu kişilerden erkek olanın adının baş harfi F, dişi olanın ise E.
Çünkü böyle bir tepki vereceğini biliyordum.
Eda.
Marina, ben...
E?
Hadi canım.
Tamam, tamam sana yalan söylediğimi kabul ediyorum.
Ya.
E ben ne yapıyordum o sırada?
Ama bunu bir tatsızlık çıkmaması için yaptım.
Ay ne yapacaksın, mutfakta kitap okuyordun gene. Gördüğünüz üzere çok okuyan değil, çok gören biliyormuş.
Monika'nın kızı olduğunu öğrendiğinde böyle tepki vereceğini biliyordum.
Bu da böylece ispatlanmış oldu.
Aa, böyle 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 nasıl yani nasıl?
Ay abartma gene, bir yere gidip gelmişlerdir canım.
Sinirli. Sinirli olduğunu görmüyor musun?
Ben bunu nasıl göremedim ya?
Dahası da var.
Küçük kızı nasıl
Yorulmuştuk da.